Üç uzun yıl boyunca iki mavi gözlü adam, gizlice yerin altından bir tünel kazarak Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal kabrine neredeyse ulaştılar. Tam sevgili peygamberimizin mübarek bedenini çalmak üzereyken, milyonları mutlak bir şok içinde bırakan mucizevi bir olayla karşılaştılar. Peki soru şu, bu iki adam, Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bedenini neden çalmaya kalkıştı? Onların yakalanmasına yol açan ilahi müdahale neydi? Ve nihai kaderleri ne oldu? Şunu bilmiyorlardı ki, şehrin bir koruyucusu yukarıdan mucizevi bir şekilde her şeyi izliyordu. Bundan sonra yaşananlar tarihin sayfalarına sonsuza dek kazındı. Ama başlamadan önce, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gerçekten seviyorsanız, şimdi kanala abone olun ve aşağıya Sübhanallah yorumu yapın. Öyleyse hikayeye başlayalım. Esselamu aleykum sevgili izleyiciler. Hicri beş yüz elli yedi yılının derin bir gecesinde Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh teheccüd namazını kıldı ve uzun süre gözyaşları içinde Allah'a dua etti. Sonra yorgun hissederek uykuya daldı. Çevre tamamen sessizdi. Hiçbir sesin olmadığı, tamamen sakin bir gece. Tam o anda olağanüstü bir rüya gördü. Rüyasında Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi odasında gördü. Hiçbir giriş yapmadan Peygamber elini mavi gözlü iki adama doğru uzattı ve "Ey Nureddin Mahmud, onlar bana zarar veriyor. Beni onlardan kurtar" dedi. Bu korkunç rüya karşısında irkilen sultan, uykusu bozulmuş bir halde aniden uyandı. Korku ve şaşkınlıkla huzursuzlanarak odada dolaşmaya başladı. Bu insanlar kim? Ne komplolar kuruyorlar? Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem artık kabir hayatında. Kim ona nasıl zarar verebilir? Zihninde bir soru belirdi. Şeytan peygamber suretine giremez. Öyleyse gerçekten doğru bir rüya mı gördüm? Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten bana bir şey mi söylemeye çalışıyor? Kalbi korkuyla titredi. Hemen kalktı, abdest aldı, boy abdesti aldı ve sonra ağlayarak Allah'tan yardım diledi. Böyle bir rüyayı kime anlatması veya kiminle istişare etmesi gerektiğine karar veremedi. Uzun süre dua ettikten sonra tekrar uzandı. Tekrar uykuya daldıktan kısa bir süre sonra aynı rüyayı bir kez daha gördü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine, "Ey Nureddin Mahmud, beni bu ikisinden koru" dedi. Bu sefer gecikmedi. Sultan yataktan kalktı. Allah'ın adını anarak ayağa fırladı, tekrar abdest aldı ve namaza durdu. Korkudan titreyerek ve gözyaşları akıtarak iki rekat nafile namazı kıldı. Ve sonra uzun süre gözyaşları içinde dua etmeye devam etti. Gece hala uzundu. Sanki büyük bir tehlike yaklaşıyormuş gibi tüm dünya sessizdi. Görünmez bir dehşet etrafa yayılmıştı. Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh gökyüzüne baktı ve rüyasındaki o iki adamın kendine doğru koştuğunu gördü.
O korkunç yüzleri unutmaya çalıştı ama yapamadı. Sonunda gözlerini kapattı ve tekrar uzandı. Bir süre sonra uykuya daldı ve aynı rüyayı bir kez daha gördü. Rüyada Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Nureddin Mahmud, beni bu iki adamdan kurtar" dedi. Bu rüyayı görünce Sultan ağlayarak ayağa kalktı. Bu sefer artık şüphesi kalmamıştı. Kalbinde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabrinin tehlikede olduğuna dair güçlü bir kanaat doğdu. Hemen abdest aldı ve farz namazını kıldı. Sonra Veziri Celaleddin Musul'a gitti. Gizlice tüm rüyasını anlattı ve ne yapılması gerektiğini sordu. Celaleddin, "Efendim hala mı gecikiyorsunuz? Şüphesiz Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek istirahatgahı ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Bu yüzden sizi tekrar tekrar çağırıyor. Vakit kaybetmeyin, hemen Medine'ye doğru yola çıkın" dedi. Sultan daha fazla gecikmedi. on altı bin atlı asker ve muazzam bir servetle Bağdat'tan Medine'ye doğru yola çıktı. on yedi gün boyunca gece gündüz yolculuk yaptıktan sonra Medine-i Şerif'e ulaştı. Abdest ve temizliğini yaptı. İki rekat nafile namazı kıldı ve uzun süre gözyaşları içinde dua etti. Sonra tüm ordusuyla Medine'yi kuşattı. Derhal emretti. Dışarıdan kimse Medine'ye girmesin ve Medine içinden kimse ayrılmasın. Daha sonra Sultan Cuma hutbesini verdi ve şöyle duyurdu. Medine'nin tüm sakinlerini davet etmek ve onlara bir öğün yemek vermek istiyorum. İsteğim şudur ki, tek bir kişi bile bu davetten mahrum kalmasın. Sultan, Medine'deki herkesin bu davete katılabilmesi için bizzat büyük bir ziyafet düzenledi. Belirlenen zamanda yemek başladı. Herkes neşeyle yedi, uzak yerlerde oldukları için katılamayanlar bile atlarla ve eşeklerle bulunup ziyafete getirildi. Böylece yaklaşık on beş gün boyunca sayısız insan, Sultanın kraliyet ziyafetine art arda katıldı. Sonunda Sultan sordu. Başka kalan var mı? Varsa onları da ziyafete getirin. Ardından güvenilir kaynaklardan kendisine şu bilgi verildi. Hayır efendim, başka kimse kalmadı. Bunu duyan sultan derin düşüncelere daldı. Kendi kendine, eğer başka kimse kalmadıysa, rüyada görülen o lanetli iki kişi nerede? Her misafiri yakından gözlemledim ama hiç kimsenin görünüşü rüyadakilere uymuyor. Görevim başarısız mı olacak? Düşüncelere dalmış bir halde tekrar duyurdu. Sanırım Medine halkının tamamı ziyafeti henüz yemedi. Tekrar arayın.
Sonra biri şöyle dedi. Efendim, bildiğim kadarıyla hala iki kişi kaldı. Onlar Allah'a çok bağlıdırlar. Kimsenin ziyafetine katılmazlar veya hediye kabul etmezler. Aksine başkalarına sadaka verirler, sessizliği severler ve halkın dikkatinden kaçınırlar. Bunu duyan sultanın gözleri elektrikle parladı. Gecikmeden yanına bazı refakatçileri aldı ve onların ikametgahına gitti. Orada rüyada gördüğü o iki kişiyi gördü. Onları görünce sultanın yüzü öfkeyle kıpkırmızı kesildi, sordu. Siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Ziyafetime neden katılmadınız? Şöyle cevap verdiler. Batıdan geldik. Hacımızı yaptıktan sonra sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgiden kaybolmuş bir halde ziyaret için buraya geldik. Geri dönemedik. Bu yüzden burada ibadet ederek, Kur'an okuyarak, nafile namazlar kılarak vakit geçiriyoruz ve güvencemiz yalnızca Allah'tır. Başka kimsenin ziyafetine gitmeyiz. Oradaki insanlar, efendim onlar uzun süredir buradalar. Çok iyi insanlar. Sayısız fakire, yetime ve çaresize yardım ediyorlar. Birçoğu onların sadakalarıyla geçiniyor dedi. Sultan tekrar yüzlerini ve tavırlarını dikkatle gözlemledi. Bunlar o iki kişi diye emin oldu. Şimdi sert, ciddi bir tonla konuştu. Doğruyu söyleyin. Siz kimsiniz? Burada ne yapıyorsunuz? Ama aynı şeyi tekrarladılar. Sadece hac ve ziyaret niyetiyle geldik. Sevgili peygamberin yakınında olmak tek amacımız. Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh artık başka kimseyi dinlemedi. Doğrudan onların orada tutuklanmasını emretti. Sonra şahsen evi titizlikle aramaya gitti. Arama, birçok değerli eşya ve bazı nadir kitap ortaya çıkardı. Ancak gördüğü rüyayı açıklayacak hiçbir şey bulunamadı. Bu bilinmeyen gizemi ortaya çıkaramayınca Sultan giderek huzursuzlandı. Bir yandan rüyasının önemi kalbinde derin bir yansıma uyandırdı. Diğer yandan hiçbir şey bulamaması ona büyük sıkıntı verdi. Bu sırada Medine'deki birçok kişi onları tavsiye etmeye başladı. Dediler ki, efendim onlar yaşlı insanlardır. Bütün gün oruç tutarlar, gecelerin çoğunu ibadetle geçirirler. Beş vakit namazı Ravza-i Şerif'in yakınında kılarlar. Her gün düzenli olarak Cennetül Baki'yi ziyaret ederler. Ve her cumartesi Kuba Mescidine giderler. Birisi bir şey isterse asla eli boş dönmezler. Sultan, anlatılanları duyunca gerçekten hayrete düştü. Yine de vazgeçmedi. Şimdi dikkatini odanın daha kapsamlı bir incelemesine çevirdi. İçindeki her bir öğeyi dikkatlice gözlemlemeye başladı. Yine de şüpheli görünen hiçbir şey gözüne çarpmadı. Sonunda bir noktada Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh yanındakilere şöyle dedi.
Namaz halılarını kaldırın ve bakayım. Refakatçiler talimatı uyguladı. Görüldü ki halı dokunmuş bir hasırın üzerine serilmişti. Sultan sonra hasırı da kaldırın dedi. Hasır kaldırıldığında altında büyük bir taş ortaya çıktı. Sultan bunun da kaldırılmasını emretti. Taş hareket ettirilir, hareket ettirilmez. Altında uzun bir mesafeye yayılan, kutsal Ravza'ya tehlikeli derecede yakın ulaşan bir tünel keşfedildi. Bunu görünce Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh yıldırım çarpmışa döndü. Yüzü öfkeyle kızardı ve gözlerinde ateş parladı. Tüm varlığı korku ve öfkeyle doldu. İki adama dönerek kızgın bir aslan gibi kükredi ve sert bir tonla dedi. Doğruyu açıkça söyleyin, yoksa sizi şu anda hayatınız boyunca hatırlayacağınız bir şekilde cezalandıracağım. Söyleyin bana, siz kimsiniz? Amacınız ne? Sizi buraya kim gönderdi? Sultanın gazap dolu talebinden korkan adamlar titremeye başladılar. Tehlikenin yakın olduğunu anlayınca artık gerçeği gizlemeye cesaret edemediler. İtiraf ettiler. Biz Yahudiyiz. Musul şehrindeki Yahudiler tarafından yıllarca eğitildik. Bizi yetenekli ajanlar büyük miktarda para ile birlikte hazırlayıp buraya gönderdi. Görevimiz, herhangi bir yolla Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal bedenini çıkarmak ve Avrupa'daki Yahudilere teslim etmekti. Başarılı olursak bize daha da büyük bir servet vaat ettiler. Sultan sertçe sordu. Bu alçak planı nasıl gerçekleştirmeye çalıştınız? Hangi yöntemi kullandınız? Başları öne eğik bir şekilde cevap verdiler. Her gece yarısından sonra tüneli azar azar kazıyorduk. Kazılan toprağı deri çantalara dolduruyor ve onları gizlice Medine dışına taşıyorduk. Bunu üst üste üç yıl boyunca sessizce yaptık. Şunu eklediler. Kutsal hücreye çok yaklaştığımızda sadece bir hafta içinde Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal bedenini çıkarıp Avrupa'daki Yahudilere teslim etmeye karar verdik. Ama aniden korkunç bir olay oldu. Sanki gökyüzü çöküyormuş, yer depremdeymiş gibi titriyordu. Tüm dünya yıkımın eşiğindeymiş gibiydi. Tünelin içinde kendi mezarlarımızın kazıldığını hissettik. O korkunç deneyimden sonra çalışmayı durdurduk. İtiraflarını duyduktan sonra Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh için her şey açık hale geldi. Bu hainleri ibret verici bir şekilde cezalandırmaya karar verdi ki, bir daha kimse böyle bir küstahlığa cesaret edemesin. Sultan, mescidin çok uzağında olmayan geniş bir alanda yüksek bir ahşap platform inşa edilmesini emretti. Medine ve çevresine herkesin toplanabilmesi için duyurular yapıldı. Belirlenen zamanda yüz binlerce kişi alanda toplandı. Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh, İki suçluyu demir zincirlerle bağlı olarak kalabalığın önüne getirdi ve kurdukları korkunç komployu açıkladı. Tüm topluluk mutlak bir şok içinde kaldı. Hiç kimse, böylesine alçakça bir planın kutsal şehirlerinde bu kadar uzun süre devam ettiğine inanamadı. Öfkelenen kalabalık ibret verici bir ceza için haykırdı. Sultan, evet onların cezası herkese bir ders olacaktır diye yanıtladı. Büyük miktarda yakacak odun toplanmasını emretti. Ardından iki adam, ahşap platformun altında yakılarak idam edildi. Bazı haberlere göre, o ateş on bir gün boyunca aralıksız yandı. Daha sonra Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh, büyük bir masrafla, binlerce Batman ağırlığında eritilmiş kurşun kullanarak, Ravza'nın etrafına güçlü bir bariyer inşa ettirdi. Böylece bir daha kimsenin böylesine kutsal bir yere yaklaşmaya cesaret edememesi sağlandı. Kendisine böylesine asil bir hizmet onuru bahşettiği için Allah'a derin bir şükran duydu. Şükran ve bağlılık nedeniyle bir hafta süren bir kutlama düzenlediği söylenir. Sultan Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh vefat ettiğinde, vasiyeti üzerine Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal istirahatgahına çok yakın bir yere defnedildi. Değerli izleyiciler, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, sevdiklerinizle paylaşın ve bu tür daha ilham verici ve imanı güçlendirici hikayeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca güncellemeleri kaçırmamak için zil simgesine de basmayı ihmal etmeyin.